İyi iyi oturuyorum vallahi, işlerimi bitirdim. Bana yıkandım. Akşama bana mı geliyorsunuz? Bir gece kalacaksınız mı? Yok ya, gelin, benim her zaman evim temizdir. Tamam hadi kapa kapa. Anam evim elleri pis içinde. Hemen başlayayım temizliğe. Telefonum uçtu. Şimdi kaynana benim pisliğimi çıkaracak. Toplayayım ben hemen.
Sen çağırsan sevgilim, kaça kaça gələrəm. Sevincimdən uçarak, uça uça gələrəm.
Oy ne buldum? Altın mı acaba? Kız laylonmuş bu be ya. Allah'ım sana geliyorum, eşyaları katla katla bitmiyor.
Sevincimdən uçarak, uça uça gələrəm.
Orada.
Seni sevə sevə sənin olacağım mən. Səni sevmişəm özüm, sevgimiz ölmez bizim. Qorxmaydan tək sən. Sevgilim tək sən, sevirəm mən, sevirəm mən.
Artık kendime bakım geldi. Sonunda bitti işim. Şimdi artık kendime bakım yapayım. Kaynanam sana çok iyi, tertemiz, çok pis demesin bana. Onun saçını başını indiririm, çocuğu var diye bir şey yapmıyorum. Bum. Bum. İhihi. Sıra altı gidiyor. Bum. Bum. Şimdi kaynanam gelir. Hemen oynama başlayayım. Telefon mu çalıyor? Evet. Alo kaynana, ne oldu? Geliyorsunuz mu? Gelin gelin. Valla. Gelin yani, bekliyoruz. Çayı da koydum. Uy. Uy uy uy. Oh, kaynata. Tamam kapa. Kaynanam gelmiyor, hastalandı. Tüh senin kılıbına. Bir önce temizliği kendime mi yaptım?
Yıldız geldi bu te. Yıldız.
Annemleri çağırayım. Annemler benim pisliğime alışkın da kaynanamı şimdi ava atacaktım. Allah'ım yarabbim, tövbe bismillah. Allah'tan şu gün makyaj yapmamışım, suratımı silerdim yani. Kaynana geliyor mu? Aramışsın. Çorbam yapayım sana, getireyim.
Gel buraya mavi.
Tamam kaynana.